Merhaba ve Halal Ruslinfo'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Logitech MX Master 4 için dokunsal geri bildiriminizin çalışmama sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Dokunsal geri bildirim çoğunlukla başparmağınızı normalde tuttuğunuz yerde bulunan ve güzel bir düğme olan eylem menüsünde kullanılır. Bu düğmeye tıklayabilir ve bazı şeyler yapabilirsiniz. Farklı modlar arasında geçiş yaparken dokunsal geri bildirimi hissedebiliyorum ve ayrıca tıkladığımda bunu duyuyorum. Bu da oldukça hoş. Dokunsal geri bildirim ve hareket tekerleği özelliği hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz her zaman özel eğitim klasörlerini izleyebilirsiniz. Ama bunu düzeltmenin ilk adımı olarak Logi Options Plus uygulamanızın açık ve çalışır durumda olduğundan emin olun. Çünkü aksi takdirde uygulama olmadan bu gerçekten işe yaramaz. Ve eğer nasıl kurulacağını bilmiyorsanız her zaman yazılımı yüklemeye yönelik özel eğitim videomuzu izleyebilirsiniz. Bu ilk kısım. İkinci olarak ise ayarları kontrol edebilir ve bu dokunsal geri bildirimlerin etkin olup olmadığını görebiliriz. Bunu cihazımıza girip burada dokunsal geri bildirime, ardından da dokunsal geri bildirime tıklayarak yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bunlar varsayılan ayarlar, ancak bunun etkin olduğundan emin olabiliriz. Çünkü devre dışı bırakılırsa hiçbir şey duymayız. Bu aslında biraz üzücü ama bunu etkinleştirebiliriz ve ayrıca yoğunluğunu da değiştirebiliriz. Tabii ki eğer yüksek olarak ayarlarsanız çok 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 yüksek olur ve bu mantıklı çünkü o zaman daha fazla güç tüketecektir. Ama eğer hafif olarak ayarlarsak büyük ihtimalle bunu hiç fark etmeyebilirsiniz. Ama en azından ben dokunsal geri bildirimi net bir şekilde hissedebiliyorum. Fakat belki de birçok insan gerçekten hissetmiyor. Bu da bir bakıma mantıklı sanırım. Neyse, şimdi tekrar varsayılan olan orta seviyeye dönebiliriz. Ve tekrar belirtmek gerekirse eğer eylem halkası ve hareketler için dokunsal geri bildirimi devre dışı bıraktıysanız bunları kullanırken dokunsal geri bildirimi gerçekten hissetmeyeceksiniz. Ve son olarak eğer pil tasarrufu modunu etkinleştirdiyseniz ki bu diğer her şeyin hemen altında güzelce gizlenmiş piliniz %10'un altına düştüğünde dokunsal geri bildirim otomatik olarak kendini devre dışı bırakacaktır. Yani eğer farenizin şarjı neredeyse bitmişse dokunsal geri bildiriminiz çalışmaz. Ve evet, bu videoluk bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.